Merhaba arkadaşlar. Uluslararası İlişkilerde denge stratejisi konumuzun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Osmanlı ile Rusya arasında yaşanmış bir savaş. Bu savaşın nedeni Rusya'nın Hünkâr İskelesi Anlaşması'ndakine benzer Boğazlar'da bir takım haklar e, istemesi, artı Rusya'nın Kudüs ve de Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan Ortodokslar üzerindeki haklarının genişletilmek istenmesiydi. Osmanlı Devleti Rusya'nın bu isteklerini kabul etmeyince de Rusya ile Osmanlı arasında bir savaş başladı. Bu savaşın başlamasında Rusya'nın göndermiş olduğu elçi Prens Mençikov adındaki elçinin tutumları da çok etkili olmuştur. Prens Mençikov diplomatik krizler yaratacak şekilde davranışları gerçekten de bir diplomatik kriz yaratmıştır. Mençikov İstanbul'dan dönerken buradaki Rus elçilerini de geri çekmesi, Osmanlı Devleti'nin bu konuyu diplomatik yollarla çözmesinin önünü de tıkamıştır. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında başlayan Kırım Savaşı'nda İngiltere, Fransa, bir de Piemonte, İtalya'nın siyasi birliğini tamamlamadan önceki hali diyelim, Osmanlı Devleti'ne bu savaşta yardım ettiler. Ee, tabii ki hatırlarsanız bin sekiz yüz kırk bir e, Londra, ikinci Londra Konferansı sonucunda Boğazlarla ilgili bir karar alınmıştı. Osmanlı Devleti e, Boğazlardan barış zamanında e, savaş gemilerinin geçmesine izin vermeyecekti. E, tabii Fransa ve İngiltere Osmanlı Devleti'ne yardım amaçlı Boğazlardan savaş gemisi geçirince Rusya da bu duruma sinirlenip Osmanlı Devleti'nin Sinop'ta donanmasını yakmıştı. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin donanması tarihi boyunca toplam dört defa yandı. Birincisi İnebahtı yangınıydı. İkincisi Çeşme yangınıydı. Üçüncüsü Navarin yangınıydı. Bu dördüncü ve son yangın Sinop yangını. Tekrar hatırlamamız gereken önemli bir nokta var. İnebahtı yangını hariç Osmanlı Devleti bundan sonraki bütün yangınlardan sonra ağır şartlar içeren anlaşmaları imzaladı. Örneğin Çeşme yangından sonra bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması, Navarin yangından sonra bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması ve Sinop yangından sonra da e, Paris Antlaşması'nı imzaladığını göreceğiz. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nı İngiltere, Fransa ve Piemonte'nin yardımıyla kazandı. Sıra neye gelmişti? Sıra anlaşma imzalamaya gelmişti. Anlaşma imzalamaya gitmeden önce Osmanlı Devleti'nin İngiltere ve Fransa'dan bir ricası oldu. Ricası şuydu: lütfen yapılacak olan anlaşmaya azınlıkların hakları ile ilgili bir madde koydurmayın. İngiltere, Fransa'da dedi tamam, bu isteğini yerine getiririz ama dediler ve şartlarını sundular. Siz de Tanzimat Fermanı'na benzeyen, azınlıklara daha geniş haklar veren bir e, belge yayınlayacaksınız, bir ferman yayınlayacaksınız. Ve bunun üzerine İngiltere, Fransa'nın dayatmasıyla Osmanlı Devleti Islahat Fermanı'nı hazırladı ve ilan etti Paris Antlaşması'nı imzalamaya gitmeden önce. Paris Antlaşması kazançlı bir devlet olarak masa başına oturduğumuz ama masa başında savaşı kaybetmiş bir devlet muamelesi gördüğümüz bir anlaşmadır. Nasıl ki arkadaşlar Osmanlı Devleti Avrupalı devletler hukukundan yararlanacaktır diyor. Burada bizi ne yapıyorlar? Öncelikle bir Avrupa devleti kabul ediyorlar anlaşmanın bu maddesinde. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü Avrupalı devletler koruyacak. İngiltere, Fransa, Rusya'ya karşı koruyacak deniyor bir maddede. Bu da Osmanlı Devleti'nin artık ne kadar zayıf, aciz, artık topraklarını koruyamayacak bir durumda olduğunu gösteren bir madde. Karadeniz'de Osmanlı ve Rus donanması bulunmayacak. İşte arkadaşlar biz savaşı kazandık ama gel görün ki işte bu maddeyle biz savaşı masa başında kaybetmiş olduk. Yani Osmanlı Devleti yenik devlet muamelesi gördü anlaşmanın bu maddesiyle. Bir diğer maddesi de anlaşmanın Osmanlı Devleti Islahat Fermanı'nı uygulayacak. Fakat buna Avrupalı devletler karışmayacak deseler de sonuçta Islahat Fermanı nedir arkadaşlar? Islahat Fermanı azınlık haklarıyla dolu bir belgedir. Ve bu belge nereye konulmuştur? Paris Antlaşması'na konulmuştur. Hani İngiltere, Fransa ne demişti biz giderken anlaşma imzalamaya? Sen fermanı yayınla, biz azınlıkların haklarıyla ilgili bir madde koymayacağız. Ama kibarca ıslahat fermanını koyaraktan azınlıkların haklarıyla dolu bir e, anlaşma haline getirdiler Paris Antlaşması'nı. Arkadaşlar her iki taraf savaş sırasında işgal ettiği yerleri de boşaltacaktı Paris Antlaşması'na göre. E, bir şey daha çok önemli, bu da e, çok da sık karşılaştığımız bir durum. E, Osmanlı Devleti ilk dış borcunu aldı. Ne zaman? İşte Kırım Savaşı sırasında kimden aldı? İngiltere'den aldı. Abdülaziz dönemi bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altıda başlıyor arkadaşlar. Abdülaziz Osmanlı tarihinde önemli, farklı bir padişahtır. Hangi yönüyle farklı bir padişah? İlk defa Avrupa'ya seyahat düzenlemiş bir padişah olması yönüyle Fransa'ya resmi bir ziyarette bulunmuş. Hatta bu ziyaret sırasında dış borç da almıştır. Hatta onun zamanında E, Süveyş Kanalı açılmıştır arkadaşlar. Coğrafi keşiflerle önemini kaybeden Akdeniz limanları yeniden önem kazanmıştır. Yine Abdülaziz dönemi Balkanlarda sorunların artık büyüdüğü, azınlıkların isyan ederek, milliyetçilik fikrinden etkilenerek büyük sorunlar yarattığı bir dönemdir. Bu dönem artık Bulgarların, Karadağ, Romanya, Bosna Hersek gibi azınlıkların sık sık Balkanlarda isyan ettiği, Balkan bunalımı dediğimiz sıkıntıların da yaşandığı bir dönemdir. Abdülaziz Avrupa'yı yakından görmüş bir padişah olarak ülkesinde önceliği ülkesini imar etme işlerine adayıp demokrasi fikirlerine pek sıcak bakmayan bir padişah oldu. Ama onun önceliği bir öncelikle neydi? İmar etmek. Nereyi imar etmek? Ülkeyi imar etmek. Avrupa'nın çok gerisinde kaldığını düşünüyor. Yollar yapmak istiyor, işte telgraf hatları düzenlemek istiyor. Ülkeyi Avrupa standartlarına ulaştırmak istiyor. Tabii bu arada Jön Türkler de meşrutiyet, demokrasi fikirleriyle Abdülaziz'i ikna etmeye çalışsalar da Abdülaziz'in önceliği farklı olduğu için Jön Türklerin bu isteğini görmediler. beşinci Murat'la bir şekilde irtibata geçen Jön Türkler onun da desteğiyle, ki özellikle ekonomik desteğiyle Aziz'i tahttan indirdiler. beşinci Murat'ı tahta geçirdiler. beşinci Murat tahta geçti ama Jön Türklere verdiği birçok sözü unutmuştu tahta geçtiğinde. Akli dengesinde de sıkıntılar vardı. Hepi topu üç ay tahta kalabildi. beşinci Murat tahttan indirildi. Bu defa ikinci Abdülhamit tahta geçirildi. Jön Türkler ikinci Abdülhamit'le bir pazarlık yaptılar da geçirdiler. Dediler ki biz seni tahta geçireceğiz, sen de karşılığında meşrutiyeti ilan edeceksin. İkinci Abdülhamit de Jön Türklerin bu isteklerini kabul etti. Tamam dedi, anayasada da benim istediğim bir takım maddeler olacak dedi ki anayasaya konulan maddelerden biri padişah olağanüstü durumlarda meclisi açma, kapama yetkisine sahip olacaktır. Arkadaşlar meşrutiyet ilan edildi ve bu ilanından kısa bir süre sonra da doksan üç Harbi'nin başlaması meşrutiyet yönetiminin sekteye uğramasına yol açacak bir dönem oluşturdu. doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yine. Neden doksan üç Harbi diyoruz? Rumi takvime göre bu tarih bin iki yüz doksan üç tarihine denk gelmektedir. O nedenle de doksan üç Harbi diyoruz. Arkadaşlar niçin başladı bu savaş? Balkanlarda büyük bunalım dedik. Azınlıklar sık sık isyan ediyor. Avrupalı devletler de Tersane Konferansı'nı toplamaya karar verdiler İstanbul'da. Tersane Konferansı'nın konusu Balkan bunalımı. Peki Balkan bunalımı kimin sorunu? Osmanlı'nın sorunu. Yani ne yapmaya geliyor Avrupalı devletler? Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya geliyorlar. Peki Osmanlı Devleti istiyor mu bu konferansın toplanmasını? Hayır.
Her ne kadar Osmanlı Devleti istemese de Avrupalı devletler e, Tersane Konferansı'nı tertiplediler. Tam bu konferans sırasında Osmanlı Devleti meşrutiyeti ilan etti. Hatta e, meşrutiyetin e, ilan edildiği e, Tersane Konferansı salonunda, toplantısının yapıldığı salonda duyuluyor top atışlarıyla. Mithat Paşa Tersane Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ni temsil ediyor. Top atışları duyulunca Mithat Paşa bir hışımla ayağa kalkıyor. Bakın ağalar, paşalar, bu top atışlarıyla Osmanlı'da meşrutiyet ilan edilmiştir diye duyurusunu veriyor. Avrupalı devletlerin ne yapmasını bekliyoruz? Aferin Osmanlı Devleti'ne. Azınlıklarıyla ilgili sorunlarını kendisi çözebilir. Hadi biz gidelim demelerini beklediysek de olmadı. Bize Balkanlarla ilgili bir takım aldıkları kararları dayattılar. Biz de bu kararları kabul etmeyince doksan üç Harbi dediğimiz savaş başladı. Arkadaşlar doksan üç Harbi'nin başlaması üzerine ikinci Abdülhamit de meşrutiyet yönetimini sonlandırdı. Ee, ne diyordu anayasa? Padişah olağanüstü durumlarda meclisi açma kapama yetkisine sahiptir diyordu. İşte bu yetkisine dayanan e, ikinci Abdülhamit meclisi süresiz olarak tatil etti. İkinci kez meşrutiyetin ilanına kadarki geçen döneme de Osmanlı tarihinde istibdat dönemi denildi. Arkadaşlar doksan üç Harbi iki cephede gerçekleşti. Kafkasya'da ve Balkanlar'da. Balkanlar'da Gazi Osman Paşa Plevne müdafasıyla dillere destan bir müdafaa yarattı. Yine Kafkas cephesinde de Nene Hatun yaptığı kahramanca hareketlerle orada dillere destan bir durumu da orada yarattı. Arkadaşlar doksan üç Harbi her ne kadar Osmanlı Devleti'nin hem Kafkasya'da hem Balkanlar'da güçlü direnişleriyle sürse de Osmanlı Devleti sonuçta bu savaşı kaybetti. Bu savaşın sonucunda önce Rusya ile Ayastefanos Antlaşması'nı imzaladı. Yalnız Ayastefanos Antlaşması iptal edildi. Neden iptal edildi? Çünkü İngiltere, Fransa gibi büyük devletlerin hoşuna gitmeyen maddeler vardı. Ne hoşlarına gitmedi İngiltere, Fransa gibi büyük devletlerin? Sırbistan, Romanya, Karadağ ve Bulgaristan. Bu dört devlete bağımsızlık verilmesi öngörülüyordu. Bu dört devletin bağımsız olması demek Rusya'nın hop sıcak denizlerde olması demekti. Her ne kadar bu savaşta İngiltere, Fransa Rusya'yı desteklese de Rusya'nın sıcak denizlere inmesini istemiyorlardı. Fark ettiyseniz bu savaşta İngiltere, Fransa Rusya'yı destekledi dedim. İki gün önce İngiltere, Fransa'da Kırım Savaşı sırasında bize destek veriyordu. Şimdi de e, ne yapıyorlar? Rusya'ya destek veriyorlar. Arkadaşlar Ayastefanos Antlaşması iptal edildi ve yerine Berlin Antlaşması imzalandı.
Berlin Antlaşması'na göre Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız olacak. Bulgaristan Osmanlı Devleti'ne bağlı bir prenslik olarak kalacaktı arkadaşlar. Böylece Bulgaristan'ın bağımsız olması önlenerek Rusya'nın da sıcak denizlere inmesi önlenmiş olacaktı. Bosna Hersek Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak. Yönetimi Avusturya'da olacaktı. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecekti. Girit ve Ermenistan'da ıslahat yapılacaktı. İşte arkadaşlar en önemli noktalardan biri anlaşmada Ermenistan'da ıslahat yapılacak. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Ermeniler e, milleti sadıka diye anılırdı. Neden? Fransız ihtilalinden etkilenmeyen bu tarihe kadar e, kendilerini ayrı bir devlet olarak, ayrı bir millet olarak görüp isyan etmeyen bir ulustu. Ama şimdi Berlin Antlaşması ile beraber artık Ermeniler de ayrı bir millet olduklarını fark ettiler ve Ermeni sorunu işte burada başladı. Anlaşmanın bir maddesi de Kars, Ardahan, Batum e, Rusya'ya verilecekti. Arkadaşlar iki gün önce İngiltere-Fransa Paris Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin topraklarını Rusya'ya karşı İngiltere-Fransa koruyacaktır demişti. Ama bu sözlerini ne yaptılar burada? Bu sözlerini burada unuttular. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz doksan üç Harbi'nin başlaması e, ikinci Abdülhamit'in de istibdat dönemini başlatması anlamına gelmişti. Meşrutiyet yönetimine son verdi. İkinci kez meşrutiyetin ilanına kadar geçen döneme biz, yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz arasındaki döneme ne dedik? İstibdat dönemi dedik. Arkadaşlar doksan üç Harbi sırasında İngiltere Kıbrıs'ı işgal etti. Hani e, Rusya'nın Kıbrıs'ı alacağı ve de e, Osmanlı Devleti'nin bu durumu da engelleyemeyeceğini düşünerekten Kıbrıs'ı işgal etti ve bir daha da biz Kıbrıs'ı alamadık. Duyunu Umumiye denilen bir e, genel borçlar idaresi kuruldu arkadaşlar bu dönemde. Nedir Duyunu Umumiye? İlk dış borcumuzu ne zaman almıştık? bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den almıştık. Arkadaşlar biz süreç içerisinde borçlarımızı ödeyemez hale geldik. Tabii biz borçlarımızı ödeyemeyince borcumuz olan devletler canınız sağ olsun olunca ödeyin demediler bize. Kapımıza e, üşüşmeye başladılar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti İngiltere'nin de biraz da e, fikir babalığı yapmasıyla beraber Duyunu Umumiye dediğimiz Genel Borçlar İdaresi'ni kurdu. Nedir Duyunu Umumiye? Arkadaşlar Osmanlı hazinesinin dışında ayrı bir hazine oluşturuluyor. Borcum olan devletlerden birer kişi Galata bankerlerinden ve Osmanlı Devleti'nden de olmak üzere toplam yedi kişinin kontrolünde ayrı bir gelir durumunun olduğu ve buradan gelen gelirlerinde borcum olan devletlere pay edildiği bir borçlar idaresi. Yani ayrı bir hazinem var, buraya gelen gelirlerim var.
Buradaki borcum olan devletlerde ne yapıyor? Buraya gelen parayı kontrol ediyor ve de ne yapıyor? Kendi borçlarına alıyorlar. Arkadaşlar, yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti ve Savaşlar konumuzu da üçüncü bölümde anlatacağım. Görüşmek üzere.